Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Umarım iyisinizdir. Sevgili arkadaşlar, ne zamandır yapmak istediğim bir şeydi. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyayım ve açıklayayım dedim. İlk başta okuyayım demiştim. Birkaç video çektim. Sonrasında devam gelmedi arkadaşlar. Getiremedim devamını işlerden güçlerden dolayı. Sonrasında sadece okumayayım dedim. Bir de anlamlarını açıklayayım tek tek dedim. Ve ilk videoyla karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Evet, Fatiha Suresi. Kur'an derslerine başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili arkadaşlar, her şeyi açan anahtardır. Anahtar sözcüktür bu. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Müminler, Müslümanlar her hayırlı olaya, her hayırlı işlere bu kelimeyle başlarlar. Amaç nedir? Allah'tan yardım istemek. Rabbim ben sana muhtacım. Yani senin gücün, isteğin, senin yardımın olmadan ben şunu alıp şuradan şuraya koyamam. Ben her zerremle sana muhtacım. Çünkü yani yüce yaratıcı izin vermedikten sonra yaprak kımıldamaz. Öyle bir şarkı sözü var değil mi? Evet sevgili arkadaşlar, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şimdi Rahman sıfatı Allah'ın arkadaşlar, dünyadaki herkese rahmet eden, yardım eden, herkese merhamet edendir. Yani adaletli, Allah adaletli olandır ve adil olan, adaletli olan sıfatına arkadaşlar yakışan bir şekilde, hatta yani en üst şekilde arkadaşlar kendisine küfredene de hakaret edene de, yani Allah hani insan kendinizi düşünün arkadaşlar. Size küfür eden, hakaret eden, zarar vermeye çalışan kimseye zarar vermeseniz bile, yani en üst seviyede arkadaşlar zarar vermeseniz ona karşı bir, yani aynı şekilde değil, birazcık da sert bir cevap vermeseniz bile arkadaşlar hiç değilse iletişime kesersiniz. Ama Allah Rahman sıfatıyla yarattığı bütün her şeye yardım eder, merhamet eder, onları korur. Yani hayat saniye saniye başınıza gelmişti ya, hani az kalsın işte ayağım kırılıyordu, şu oluyordu, bu oluyordu. Allah korumak isterse saniyelerle korur. Yani ben bir dönem o kadar çok kaza videosu izledim ki gerçekten saniyelerle. Belki bir yerde arkadaşlar markette işte iki saniye önce marketten çıksak belki bize araba çarpacak. Marketteyken yer kavgasından sıra benimdi senindi diye birisi bize çemkir edebilir arkadaşlar. Bizim sıramızda önümüze de geçebilir. O biz onu ne olarak algılarız? Tabii ki hakkımız yendi olarak algılarız. Belki susarız, belki susmayız. Ama sonrasında bilemeyiz. Yani bu hayat baştan sona izleme şansımız olsa, yani belki Onlarca yüzlerce tehlikeden kurtulduk saniyelerle. Yani Allah Rahman sıfatıyla sevgili arkadaşlar yarattığı bütün her şeye, kendisine küfür, küfür eden kuluna da, hakaret eden, emir ve yasaklarıyla dalga geçen kullarını da korur. Onların da yiyeceklerini verir, içeceklerini verir, ihtiyaçlarını karşılar arkadaşlar. Yani çabası neyse, emeği ver neyse onun karşılığını verir. Eğer vermeyecek olsa, yani şöyle düşünün. Ne tür hastalıklar var değil mi? İşte M S hastası var vesaire var. Yerinden kımıldayamıyorsun. Allah hastalık verdikten sonra hani bin tane sorunun vardır derler ya. Allah sana bir hastalık verir, ondan sonra bütün sorunun o olur. İşte Rahman sıfatıyla Allah kulların arasında adaletli bir yaklaşımda kendisini seveni de korur arkadaşlar. Kendisine küfredeni de korur. Yardım eder, yani yardım ederden ziyade şudur, emeklerinin karşılığını verir. Kim ne için çabalarsa onun karşılığını verir. Rahim sıfatı ise arkadaşlar ahirette sadece Müslümanlara yardım edecek olandır. İşte hani Allah dünyayı imtihan yeri kılmıştır. İyiyi kötüyü ayırmak için. Ha, Allah kimin iyi kimin kötü olduğunu bilmiyor mu? Yaratmadan önce de veriyordu ama suçu işlemeden cezayı vermeme ilkesi. Yani böyledir arkadaşlar. Hani Allah ezelden biliyor kimin ne yapacağını biliyor ama suçu işlemeden de cezayı vermiyor. Rahim sıfatıyla Allah öbür tarafta ahirette merhamet edecek ama Müslümanlara merhamet edecek. Rahman sıfatı dünyada herkese arkadaşlar, Müslüman olsun olmasın, emeğinin karşısı neyse verilir. Kazalardan belalardan korunur. Rahim sıfatı sadece Müslümanlara, o da ahirette. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Her hayırlı, her güzel, her iyi iş için arkadaşlar besmele çekilir. Kumar oynarken filan Bismillahirrahmanirrahim denmez. Ben bir zaman o kadar yani işte borç vesaire kumar oynuyordum ki inşallah tutar diye dua ediyordum arkadaşlar. Parasızlık çok kötü bir şey gerçekten. Daha büyük acılar var, Allah yaşatmasın. Hepimizin yaşadığı şey işte para sıkıntısı. Yani oluyor, olmuyor değil. Yani insan harama da razı oluyor arkadaşlar. Maalesef hayat çok zor. Hamd yani övgü. Yani arkadaşlar alemlerin rah- Rabbi, Rahman ve Rahim, hesap ve ceza gününün maliki Allah'a mahsustur. Şimdi çok başarılı, çok yetenekli insanlar tanımışsınızdır. Onları övmüşsünüzdür. Ama övgünün öznesi Allah'tır. Çünkü onu yaratan O'dur ve ona o yetenekleri, o başarıyı sunan da O'dur arkadaşlar. Ondan yani asıl özne olan Allah'a aittir. Biri çok güzeldir. Aa ne kadar güzelsin, sesin ne kadar güzel. Ona o yetenekleri, o güzelliği, o gücü veren Allah'tır. Ondan övülmeye layık olan sadece Allah'tır. Hesap ve ceza gününün, yani ahiret gününün, iyinin kötüden ayrıldığı gün olan arkadaşlar ahiret günü. Dünyada iyi kötü karışmıştır. Kim haklı, kim haksız karışmıştır.
Yani hesap gününün sahibi Allah'tır arkadaşlar. Yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bu artık yemindir, bu anlaşmadır, sözleşmedir. Mümin olan sadece Allah'a ibadet eder ve sadece ondan yardım diler. Burada bir duadır arkadaşlar. Duaların özüdür. Allah'ım beni zengin yap, Allah'ım beni koru vesaire. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, peygamberlerin, şehitlerin, yani Müslümanların, gerçek Müslümanların, bir de ilerleyen ayetlerde de dile getirilir, vay o namaz kılanların haline diye arkadaşlar. Gösteriş için, menfaat için Müslüman rolü yapan ya da Allah'a inanmayan kimseler vardır. Bizi doğru yola, yani peygamberlerin, şehitlerin, evliyaların yoluna ilet. Nimet verdiklerin derken hani para değil arkadaşlar, maddi para değil. Allah sevgisi, Allah sevgisi çok büyük bir nimettir. Ve benzeri şeyler. Gazaba uğrayan, uğrayankilere veya sapkınlarınkine değil diyor. Yani Allah'ım diyor, burada bir dua var. Hani kula etmesi gereken dua Fatiha suresinde belirtiliyor. Rabbim bizi doğru yola ilet, gazaba uğrayankilere, yani senin ayetlerini inkar eden kişilerin, seni yok sayan kişilerin yoluna değil. Onlar kaybedenlerdir diyor. Görüşürüz arkadaşlar diğer ayetlerde. Kendinize iyi bakın. Böyle tek tek açıklamaya çalışacağım bildiğim kadarıyla. Çok güzel bir, yani çok güzel bir sure <laughs> demek de olmadı, kusura bakmayın. Allah'ın bütün ayetleri güzeldir. Doğru olan, güzel olandır. Ama hani dua içeriyor ya, bu bir anlaşmadır, sözleşmedir. Yani yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayankilere ve sapıklarınkine değil diyor, sapkınlarınkine değil diyor. Şudur arkadaşlar, bizi cennetle mükafatlandır, sevdiklerin, sevdiğin kullarından olmamızı sağla. Bizden sevgini esirgeme demektir. Görüşürüz, hoşça kalın.